Gelsin.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümden ön izleme.
Ağam sen yengeme bakma. Kız evi naz evi.
Böyle tenzili rütbe var mı yaver? Sadıcım, kocacığım, aşkım. Şimdi sadece gecenin karanlığında bir yabancı.
Ben suyumu kazandım da içtim, ekmeğimi böldüm de yedim. Ben suyumu kazandım da içtim, ekmeğimi böldüm de yedim. Alkışı duydum, ihaneti gördüm. Sesim de oldu sessizliğimde. Seviştiğim de oldu benim. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar. Ve hiçbir şeyi
Songül seni üzecek bir şey yaptım.
seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur.
Teşekkür ederim.
Ne olur tut ellerimi. Ne olur, ne olur.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.